Zaten, zaten, zaten arkadaşlar bunlar milletin malı. Evet. Dediğim gibi sizin hukuksuzluklara bir yenisi daha eklendi. Ben de bu Bank Asya'nın ilk kuruluşunda bulunan bir kardeşinizim ve ortaklarındandım. Uzun yıllar da içerisinde bulundum. Anadolu insanının bin bir zahmetle kurduğu Bank Asya'ya T M S F el koydu. Yok, yapmayın. Hiç yuhalamayın. Bırakın kader, bırakın gelecek nesiller onlar tuhtesin. Göreceksiniz. Hiç gerek yok. Böyle bir şey olur mu? Bank Asya, Bank Asya kuruluşunda daha iki yüz yetmiş küsür insanla kuruldu arkadaşlar. Adeta halka açık olarak kuruldu. Örneği olmayan bir bankaydı bu. Ama birilerini ne yazık ki rahatsız etti. Ne yazık ki şey yapıyor. Peki bu banka zarar mı ediyordu? Hayır. Bu banka müşterilerine ödeme mi yapıyor muyordu? Hayır. Bu bankanın hukuksuz bir eylemi mi tespit edilmişti? Peki neden bu bankaya el kondu biliyor musunuz? Ben biliyorum, siz de biliyorsunuz. Birileri öyle istedi, öyle el koydu. Bunda ne hukuk var, ne bankacılık yasaları var, ne vicdan var, ne insaf var, ne izan var. Zaten, zaten, zaten arkadaşlar bunlar milletin malı. Sizin, sizin öz malınız, öz, öz. Yığınla mudisi var bunların. Bu mudiler sizlersiniz. Sizin elinizden bir banka alınır mı? Mümkün mü? Devletin parasıyla kurulmadı ki bu banka. Var mı öyle bir şey? Devletin bankasıyla kurulan bankaları bugün çıkın denetlesinler bakalım, görelim. Nasıl oluyormuş? Mümkün mü? Fakat kendilerine göre birisini getirdiler. Ondan sonra buna karar aldılar. Başka türlü yapılmazdı bu çünkü. Vicdanı olan, insafı olan hiçbir bürokrat buna imza atamaz. Geleceğinden endişe eder, geleceğinden korkar çünkü.